Peki bu nasıl?
Ay güzel güzel.
Yalnız Safiye ablam bu renk senin tenini biraz soluk gösterdi gibi.
Diyorsun. Bak anne, bak bu da olabilir aslında. Sanki bu benim salon kadın çizgime daha çok uygun değil mi canım? Annem sana diyorum canım.
Ay Safiye giy işte birinden birini canım. O da güzel, o da güzel. Alt tarafı bir davet.
Anne alt tarafı bir davet olur mu? Aşk olsun. Bu bizim şirketimizin kokteyli. Hayır yani İstanbul'dan iş yaptıkları insanlar gelecek. Ondan sonra gazeteciler gelecek. Bütün Ürgüp sosyetesi orada olacak. Ben şahsen göreçkileri en iyi şekilde temsil etmek istiyorum yani. Sen seçtin mi elbiseni?
Ay, gece olanlardan sonra elbise mi düşünecek halim var benim Allah aşkına? Vallahi kafam hep o Metin'de. El kadar çocuk.
Cemal da sen de taktınız yani bir metin de metin, metin de metin.
Koreçkiler! Çıkın lan dışarı!
Bismillahirrahmanirrahim. Ayol Hasibe değil mi bu?
Refika Hanım! Safiye çıkın lan!
Ay vallahi o sizi çağırıyor.
Anam bu kadın da haftada bir konağa basar oldu yani.
Ay yürü kız bakayım yürü.
Ne arıyorsunuz lan siz burada? He? Benim evlatlarım canlarıyla uğraşırken siz burada kahve içip dedikodu mu yapıyorsunuz lan? Çıkın!
Ay ne oluyor ayol sen? Ah! Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ne bağırıyorsun kız? Ne istiyorsun bizden?
Ay Hasibe, o elindeki bidon ne?
Benzin bu Safiye, benzin. <laughs> Malumun havalar acık soğudu ya. Şöyle yanarlı dönerli bir ısıtıcı yapacağım ortaya hepiniz için. Bu konağı da sizi de cayır cayır yakacağım lan.
Ay Safiye abla ne diyor bu deli? Hakikaten yakar mı bizi?
Yakar anam yakar. Şundaki surata bak, psikopat.
Hasibe! Kız bırak şu elindeki bidonu, deli misin nesin be manyak?
Delirtmeyeceydin Refika. Bak duyuyor musun lan beni? Refika diyorum he. Hanım da demiyorum farkındaysan. Lan! Sizin yüzünüzden evlatlarım ölüyordu lan. Aynını size yapacağım. Aa, bu kapıya ambulansları yığacağım. Hepinizi cayır cayır yakacağım ulan. Bakın hele şimdi. Aa, bakın lan. Hadi bakalım.
Ay deli bu kadın ayol.
Hadi bakalım. Haydi.
Haydi. Ay kaçalım Refika teyze kaçalım.
Ay nereye kaçacağız kız, aklını mı oynattın sen de?
Birgül! Hatice gelseniz Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Buyur hanımım.
Kız hemen polis mi arayacaksınız, ne arayacaksınız? Hadi hadi bak deliye, manyağa bak bak. Yapma!
Aha!
Bana bak. Bırak elindeki o çakmağı, yemin ediyorum aşağı gelirsem seni çok fena yaparım.
Gel lan buraya. Gel hele gel. Sen gelesiye kadar ben buraları ateşe vereyim de alsın bari.
Yok anam Hasibe, ben öyle demek istemedim canım. Yani aşağı geleyim de iki medeni insan gibi konuşalım diyorum ya.
Ne konuşacağız lan? Yetti yaptıklarınız be, yetti. Aldınız sevdayı konağa, bağrınıza bastınız. Bize ne oldu? Hasibelere hiçbir şey yok değil mi? Aa, böyle kapının önüne çöp gibi koyuverdiniz bizi. Ölüyordu lan çocuklarım hepinizin yüzünden ölüyordu. Aa, aynını size yapacağım. Bu konağı da sizi de cayır cayır yakacağım bak hele. Görüyor musun? Aha.
Ay yaktı.
Hasibe! Hasibe!
Ay yok bu deli ayol.
Hasibe! Bırak o çakmağı, bana bak. Aşağı gelirsem seni çok fena yaparım. Bırak!
Kız yapmasana. Aa, bu kadın
Hasibe
Bak bak.
deli ayol. Yapma.
Lan! Ne oluyor kız?
Çiçekleri suluyorum Hasibe. Sen ne yapıyorsun kız?
Bir gün sen benim elime düşersin. Vallahi dayaktan seni geberteceğim. Gel lan! Gel hele gel!
Allah manyak!
Gel hele açık da buraya sık ha, buraya sık. Sık hele bakayım.
Kız dur. Kız su oraya kadar yetişmiyor Hasibe. Kız bir dur, delilik etme. Bak kız yapma kız.
Közde kavrulmuş piliç gibi yakacak bizi.
Sus kız, şom ağzı. Gidin engelleyin şunu. Ay ben mi ineceğim ayol bu ihtiyar halimle? Hadi hadi, polisi çağırmadınız mı daha?
Çağırdım. Yapma Hasibe, kurban olayım bak. Karşılıklı konuşabiliriz canım, yapma Hasibeciğim. Lütfen. Hasibe!
Yapma!
Yakacağım lan hepinizi. Yakacağım.
Ay yaktı.
Aha.
Ay yok bu deli ayol.
Bırak o çakmağı, bana bak. Aşağı gelirsem
Polis geldi.
Dur yapma.
seni çok fena yaparım. Bırak.
Abo bunlar nereden çıktı ya?
Şimdi gördün işte.
Ay. Hayrola polis bey oğlum? Siz neye geldiniz? Bir hadise neyin mi var? Ne oldu?
Konağı yakmak isteyen sen misin teyze?
Yok ben değilim.
O tabii evladım. Başka kim olacak? Sen de garip garip sorular soruyorsun. Kadının elinde çakmak var, görmüyor musun? Al onu götür. Götür, manyak bu. Evimizi yakacak.
Götür.
Hadi teyze hadi.
Ama durun ben açıklayabilirim gerçekten.
Yakala götür. Pranga koy, pranga manyağı.
Bir yanlış anlaşılma oldu gerçekten. Ay, çantamı alayım. Ay Allah'ım bırak kardeşim. Bırakın yavrum. Ya bak ağır tahrik var evladım. Aa, bunların yüzünden benim evlatlarım ölüyordu. Yani sizin onları alıp götürmeniz lazım. Refika ile Safiye suçlu, onları götürmeniz lazım evladım.
İfadeni de belirtiriz.
Ama böyle olmaz. Siz hiç dinlemiyorsunuz bak beni ya.
Ay öleceğim bu heyecandan gideceğim. Bir gün ilaç.
Hatice koş koş. Dolapta ilaç koş kız.
Bir gün annemin ilacını getir koş.
Gel Refika teyze gel.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Gel anam gel azıcık yat.
Ah, 40 yıllık evimi yakacaktı manyak.
Gel anam. Azıcık yat anam gel.
Evet. Nasılsınız bakalım?
İyiyiz Ali, sağ ol.
Size ne getirdim? Pide.
Ay.
Enişte ben çok sıkıldım. Ne zaman bırakacaklarmış bizi?
Doktorla az önce konuştum. Herhalde bir iki tetkik daha yapacaklarmış. Tahminim ondan sonra taburcu ederler.
Ya annem nerede kaldı acaba? Saatlerdir yok ortada.
Efendim?
Ali, oğlum. Mavi yanındaysa belli etme. Anam beni polise şikayet etti. Ben şu anda karakoldayım oğlum.
Öyle mi? Ya şirketten arıyorlar da acil konuşmam lazım.
Tamam tamam.
Nasıl oldu bu?
Yavrum, biliyorsun yani benim bugün acık sinirlerim bozuktu ya. İşte ben konağa gittim. Orada acık böyle hadiseler neyim çıkardım. Anangil'le Safiye ile acık takıştık. Refika Hanım da polis çağırmış yavrum. Geldiler beni aldılar. Şu an karakoldayım. Vallahi kimselere haber veremedim. Seni aradım yavrum. Beni nezarete atacaklarmış oğlum. Haberin ola.
Tamam. Ben halledeceğim.
Ne oldu Ali? Bir telaşlı çıktın.
Yok bir şey yok. Bizim bu şirket yemeğinin davetiyeleri başka adreslere gitmiş. Sekreter de toparlayamamış. Benim hemen bir gitmem lazım.
Git git sen. Biz iyiyiz zaten.
Enişte çok lezzetliymiş ya bunlar. <laughs>
Hadi bakalım. Afiyet olsun size.
Sağ ol.
Ya oğlum, beni damadım gelip alacaktı şimdi. Niye buraya getirdiniz ki şimdi? Bak çocuğum, bu bir aile mevzu. Ben Koreçkilerin dünürüyüm. He mi? Komiserin sağ demedi mi?
Bilmiyorum teyzeciğim. Kural neyse biz onu yapıyoruz.
Ben yukarıda odada duraydım, olma mı?
Olmaz, gir hadi içeri.
Anam burası ne kadar havasız. Bari yanıma birini koyaydınız oğlum. Şöyle iki çift laf ederdik, vakit geçerdi. Ama bak sen beni hiç dinlemiyorsun oğlum. Olmaz böyle. Oğlum bir bak bak gel hele gel. Gel yanaş acık yanaş.
Ne oldu?
Sen Ümmiye'nin oğlu değil misin? He? De bakayım bana adını. Senin adın neydi? Bildin mi beni? Bak senin anan beni pek sever he.
Teyze, anam öldü. Adı da Fatma'ydı.
Öyle mi? Ah canım ya. Allah rahmet etsin. Başın sağ olsun oğlum. Ne zaman öldü oğlum? Ne oldu, bir hastalığı neyin mi vardı? He yavrum? Pişt. Bak bir bak ne diyeceğim. Anam. Anam ne yapacağım ben burada tek başıma? Ama soğukmuş ya bura.
Ali Bey, normalde Refika Hanım'ın gelip şikayetini geri çekmesi lazım. Ama madem siz kayınvalidenize kefilsiniz, çıkmasında bir sakınca yok.
Sağ olun komiserim. Dediğim gibi sonuçta bir aile meselesi bu. Daha fazla uzamasını istemiyorum.
Ali!
Hasibe anne.
Oğlum! Canım damadım. Aslan damadım benim. Annem beni bu zindan köşelerinde bırakmayacağını biliyordum. Ay be oğlum, bu hapislik ne zor şeymiş ya. Hadi gidelim.
Hasibe Hanım bir saniye. Şurayı imzalamanız gerekiyor.
İmzalayayım. Bir bana. Şurayı mı?
Evet, orayı.
Hah, bak. Hadi kolay gele.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler
İyi
İyi
komiserim.
günler.
günler.
Geç anne.
Hayır, ben o kadının evine asla gitmem. Ne özür dilemesi ayol?
Ama anne.
Aması babası yok. Aa, delirtmeyin beni Allah aşkınıza. Ayol Ali, kadın geldi evimizi yakmaya. Ben onun nesinden özür dileyeceğim. Ay delirtmeyin beni Allah aşkınıza. Laf ola beri gele.
Anne. Allah aşkına itiraz etme. Ya bu kavga gürültü bitsin artık ya. Ben karımın yanımda olmasını istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Niye bunu bana çok görüyorsun ki?
Kim sana bir şeyler çok görüyor oğlum? Aa, gelsin karım burada otursun. Ne var? Başımızın üstü... Tövbe yarabbim. Başımızın üstünde yeri yok ya. Neyse. Refika'yı da ipleyen yok. Aa! Ay görünmemiş bir şey. İpleyen yok dedim ayol. Bu laflar var ya bu laflar. O Hasibe'den öğreniyorum ben bunları. Evet. Bunlar bu kadar görgüsüz, bu kadar ağızları pis. Böyle sıradan insanlar, sıradan.
Ya Mavi ailesini bırakıp nasıl gelsin anne?
Ne demek ayol? Yıllarca ayrılarmış zaten. Bir kokoko oturmamışlar bir arada. Ne olmuş? Geliversin.
Gelmiyor işte. Ailesini bırakıp gelmiyor.
Oh.
Allah Allah ya.
Neyse ya. Ben seni daha fazla zorlamayayım. Biz başka bir eve taşınırız. Orada yaşarız. Yoksa bu böyle sıkıntı olacak.
Ne? Ali aklını mı oynattın sen? Sen aklını mı oynattın? Ha? Yıllarca hasret kaldım ben sana. Hiçbir yere gitmene izin vermem.
Anne, Mavi'yle yaşamak için başka çarem yok. Ya sen geleceksin, özür dileyeceksin ya da ben bu konaktan gideceğim. Kendime bambaşka bir hayat kuracağım.
Yani sen diyorsun ki ya sakalı seçeceksin ya bıyığı seçeceksin. Başka seçimin yok.
Babaanne, sen Hasibe teyzeyi benim yüzümden affetmiyorsun değil mi? Ama bak olan amcama oluyor. Ya ben çok üzülüyorum.
Ah be sırma saçlı kızım benim. Seninle ne alakası var? Ha? Sen niye suçluyorsun kendini?
Affet o zaman babaanneciğim. Hem ben İlyas'a kendim aşık oldum. Hasibe teyze bir şey yapmadı ki.
Korumayın bu kadını bana.
Tamam. Korumuyoruz.
Koruma zaten.
Korumuyoruz. Şimdi sen bana şunu söyleyeceksin. Onlar gelsin mi? Yoksa ben gideyim mi? Anne. Eğer gelsinler dersen, buraya geldiklerinde asla kavga istemiyorum. Bitsin bu düşmanlık. Ama yok. Ben yapamam dersen, ben bu evden giderim anne.
Evet, Kürkçü dükkanına hoş geldiniz. Geldik yine bu gecekonduya.
Yani ne derseniz deyin, insan evi gibisi yok vallahi. Mis gibi mahalle, komşularımız deseniz o denli iyi insanlar.
Ay! Höst! Kardeşim! Aa, belediye çöplüğü mü burası ya? Kime diyorum ha?
Hakikaten bak ne iyi komşular. Ürgüp'ün en elit kesimi burada.
Konuşma kız.
Hadi yürüyün toplarız sonra.
Ay, milletin çöpünü mü toplayacağız ya?
Ne yapacağız Pembe? Allah Allah, hadi yürüyün Metin üşümesin.
Yürüyün kız.
Şuraya bak. Allah cezanızı versin.
Üstüme mi attı o herif ya?
Çek bakayım hele. Çek hele.
Oy.
Heh. Geç bakayım. Geç kızım. Geç.
Üf, yani olacak işte. Kadın ne yaptı, ne etti? Konağa giriş biletini aldı yani. İnanamıyorum. Ya sen buna nasıl müsaade ediyorsun anne?
Ne yapayım Safiye? He? Ne yapayım? Oğlumu mu kaybedeyim? Yavruma zaten yıllarca hasret kaldım ben. O otursun kalksın var ya Ali'ye dua etsin. Yoksa ben o şakşağın peşine gider miyim ayol? Ah Safiye, ah, insan evlat hatırı için çiğ et yiyor. Allah sana göstermesin ama yaşarsan anlarsın.
Anne, hazır mısınız?
Emrettiniz ya. Hazırız efendim.
Hadi gidelim o zaman. Buyurun.
Sağ ol canım.
Deneme. Deneme. Ses. Bir, iki. Ses. Ses. Samet lan. Ses gelmiyor bundan oğlum.
Abla daha elektriğe bağlamadım bir saniye.
He, bağla. Bir, iki.
Şimdi bir bakalım.
Ses. Ses. Deneme ses. Ses. Bir, iki. Ses. Baba. Düğünlerde aldığım paranın çeyreğini veririm ha. Bir kuruş daha fazla vermem, haberin ola.
Abla canın sağ olsun, senin lafın mı olur öyle şey?
Akıllı oğlum beni.
Ana ne oluyor ki burada? Düğün mü var? Salon düğünü he?
Evet annem. Düğün sayılabilir. Refika Hanım benden özür dilemeye gelecek ya. Neticede bu da bir düğün.
Bir dakika, bir dakika. Bütün bunlar Refika Hanım için mi anne?
He. Bütün mahalleye canlı yayın yapacağım. Bizi konağa yavlar yakar geri çağırdığını cümle alem duyacak.
Anne kız sen iyice delirdin ha. Sakın yapma. Vallahi almazlar bu sefer bizi konağa ya.
Arkadaşım kaldır sen şunları. Götür hepsini götür.
Yok oğlum yok, yok. Dursunlar. Sen bakma ona.
Anne.
Annem.
Bak Refika Hanım senden özür dilemez. Hadi diyelim ki oldu da bir şey diledi. Sence bu yaptığın biraz ayıp olmayacak mı anne?
Bir düşüneyim bakayım. Yok, bence hiç ayıp olmuyor. Anam, Samet tut oğlum şunu.
Aman tuttum abla.
Bırak.
Tüy Allah'ım ya.
Aha, az solistimiz de geldi işte. Aman efendim, hoş gelmişler, hoş gelmişler. Dünürlerim gelmiş, hoş gelmiş. Hoş geldin Safiye. Geç, geç. Ay benim güzel damadım da gelmiş yavrum benim. Gel.
Hoş bulduk Hasibe anne.
Hoş geldin.
Refika Hanımcığım. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Hasibe rüzgarı. Sen öyle demişsin ya. Beni kovdu ayağıma kadar gelecek, benden özür dileyecek diye. E ben de büyüklük yapayım dedim.
Ama gerçekten çok yüce gönüllü bir insansınız Refika Hanımcığım.
Kız, sen bize laf mı çarptırıyorsun canım?
Karışma.
Bu mikrofon, klavye ne böyle?
Ali, bunlar...
O mikrofon Refika Hanım için oğlum.
Nasıl?
Şöyle, Refika Hanım birazdan benden özür dileyecek ya. Herkesler duyacak inşallah.
Aa, ne? Sen ne diyorsun ya? Olmaz, olamaz öyle bir şey.
Hasibe anne. Ayıp oluyor ama.
Dedim ben de aynısını Ali de. Dinletemedim.
Hasibe anne. Bak şimdi sen şunları buradan kaldırt. Biz oturup rahat rahat konuşalım. Hadi.
Olmaz. Olmaz. Refika Hanım bizi konaktan kovduğunda hani nasıl bütün Ürgüp duyduysa, şimdi özür dileyip konağa geri dönderdiğini yine bütün Ürgüp duyacak inşallah.
Hasibe, ben anayım, ana. Ha? Evlatlarım için her türlü şeyi yaparım. Yani bütün bunlar beni hiç yaralamaz, haberin var mı?
Ne güzel.
Hiç üzülme.
Anne, canım ne yapıyorsun sen?
Tabii tabii.
Rezil olacağız herkeslere.
Karışma dedim.
Anne. Bak bunu yapmak zorunda değilsin. İstersen gidelim. Hadi.
Yapmak zorundayım. Sen istedin paşa. Ha? Sonuna kadar gidelim bakalım. Evet. Nerede şu mikrofon?
Bir dakika, bir dakika. Samet ben alayım onu.
Hah.
Açık bu değil mi?
Aman iyi üfle.
Dinleyin komşularım. Dünürüm Refika Hanım şimdi bana bir şey diyecek. Buyurun Refika Hanım.
Hasibe. Sevgili dünür.
Gece kondular kraliçesi. Ne bu oğlum? Sussana. Ne bu müzik böyle?
Kesemem teyze. Müzik de pakete dahil. Hem aldığım paranın hakkını vermezsen ben gece nasıl uyurum?
<laughs> Paket meselesi yani. Neyse. Sevgili komşular. Sevgili dünürümden özür dilemeye geldim ben bugün buraya. Böyle bir çok sinirli anımda onu ve ailesini evden kovdum. Ama çok da pişman oldum. Geri dönsünler istiyorum. Hasibe, lütfen evimize geri dön. Senden özür dilerim.
Alayım ben. Duyuldu mu?
Duyuluyor.
Dışarıdaki komşularım, duyuldu mu? Ses verin.
Duyuluyor.
Güzel, evet. Şimdi dünürüm ayağıma kadar gelmiş, benden özür dilemiş. Elbette bağda affetmek yaraşır. Değil mi komşularım? Evet. Evet. Ne yapalım? Ben de sizi affediyorum Refika Hanımcığım. Madem bu kadar yalvarıyorsunuz, konağa dönüverelim ya. Ay canım benim. Canım dünürüm. Vallahi canım.
Allah sizi kahretmesin.
Canım benim, canım canım. Safiye kız. Bak hazır mikrofon neyim var, içinde kalmasın. Patlat bir türkü haydi.
Çok komik Hasibe. Gerçekten çok komik. Şarkılık halimiz mi kalmış ya? Bırak Allah aşkına. Anne sen ne yaptın gözünü seveyim ya.
Safiye niye sinirleniyorsun çocuğum? Sakin ol. Ali Paşa. Oldu mu yavrum? İstediğin tamam mı? Daha eksik bir şey var mı? Onu da yapayım. İyi. O zaman benim çantamı alıverin de Ali beni konağa bıraksın.
Aa Refika Hanımcığım. Gitmeyeydiniz. Kahve içecektik.
Yok Hasibe yok. Şimdi sizin dünya kadar işiniz vardır. Konakta içeriz artık ha?
Öyle diyorsan öyle olsun. Kal sağlıcakla.
Allah'a ısmarladık hanımlar.
Tebrikler Ali. Çok teşekkür ederiz.
Aslan damadım.
Kızlar? Ne duruyorsunuz? Hazırlan. Haydi konağa dönüyoruz.
Yaşasın.
Ya anne bu yaptığın ne kadar ayıp bir şey ya. Koskoca kadını ne hale soktun?
Refika Hanım bu kadar dirdirtmiyor yavrum. Sen niye bu kadar düşünüyorsun ki ne?
Yani gerçekten sana inanamıyorum. Nasıl bir insansın sen ya?
Vallahi çok şahane bir insanım biliyor musun? Aa, az önceki operasyonumla da şahaneliğimi kanıtlamış bir insanım.
Allah'ım çok şükür ya. Sonunda konağa dönüyoruz.
Hem ne dönüş kız? En afillisinden.
Niye dönüyoruz kız? Mis gibi ev. Sobayı da yaptırırız.
Kal ulan sen burada.
Sahi mi diyorsun ana?
Ha vallahi sayı diyorum. Sen madem bu kadar eziyet çekme meraklısısın kal burada.
Ya yenge saçmalama, sen de gel bizimle. Hem ne yiyip içeceğim burada?
Bahçem var. Domates biber ekerim, yerim. Ya bu bahçe bana krallar gibi bakar ya.
Hay senin bahçene de, sana da, salah oğlu salak. Kal burada sen. Ya bırak bu salağı ya, ne yaparsa yapsın kızım Allah'ını seviyorsan. Hadi sen git eşyanı neyim hazırla. Hadi yavrum. O atarlı ablana söyle, o da hazırlansın. Annem, annem benim. Hadi yürü, yürü, yürü.
Sağ ol ana.
Alık ya. Meymenetsiz ya.
Ay kalıyorum çok şükür.
Zafer kazanmış komutan gibi girdi vallahi. Şuraya bak.
Abo konak konak olalı böyle rezalet görmedi Safiye, ben sana diyeyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Refika Hanım.
Hani Fatma nerede?
Sana ne Fatma'dan? Nerede sen nerede?
Fatma ile Metin gecekonduda kalacaklarmış.
Hadi ya.
Cemal, sorup durma şu kadını diyorum.
Kızım keşke takımı bozmayaydılar ya. Biz onlara öyle alıştıydık.
Hasibe odanın yerini biliyorsun. Göstermeme gerek yok değil mi bacım?
Mersi canım. Refika Hanım, akşam yemeğine girişecektim ama damadım iş yemeğine davet etti bizi.
Ne? Anne ne diyor bu ya?
<laughs> Ne güzel. Ailecek gideceğiz yani. Şirket yemeğine.
Bir dakika, bir dakika. Siz ne alaka canım? Hı? Siz ne alaka? Ayrıca o yemek değil, kokteyl. Siz hiç hayatınızda duydunuz mu kokteyl kelimesini?
Yenge, o yemeğe eşim de ailesi de gelecekler.
Ali'cim, hayır yani elit bir ortam da o bakımdan dedim yengem.
Oha! Kavgada söylenmez be bu laf. Siz elitseniz biz de elitiz. Değil mi abla?
Çok.
Ne demek istiyorsun sen Safiye abla? Biz oraya yakışmıyor muyuz?
Yok yani Mavicim, şimdi ben senin hakkını yemeyeyim, sen yakışıyorsun da. Bu ananlar... Bak şimdi ben şöyle izah edeyim canım sana, o çanta...
Safo, Safo. Tamam sen izah etme canım. İzah etmenin gereği yok. Boşu boşuna ortalığı germe şimdi.
Haklısın abi. Mavi, hadi odamıza gidelim.
Gidelim.
Yürü kız biz de gidelim hadi.
Bırak.
Pembe yavrum. Haydi kokoteyle kadar biz de odamıza gidip yerleşelim. Al çantayı.
Annem hadi ben sana bir ıhlamur kaynatayım gel.